Merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kondisyon serisi denemelerimizin 14.sü yani sonuncusunu birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Umarım bu seri sizler için faydalı olmuştur. Gelecek sene için bu deneme hakkındaki yorumlarınızı yazarsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum ve ilk soruya geçiyorum arkadaşlar. İlk soru şekilde. Hazel, Arzu ve Nazan özdeş dikdörtgen şeklindeki kekleri aşağıdaki gibi eşit parçalara ayrılmış. Diyor ki Nazan 3 parça yemiş diyor. Nazan'ın keki 12 parçalık. 3 bölü 12'sini yerse Nazan aslında 1 bölü 4'ünü yiyor değerli arkadaşlarım. Arzu 4 parça yiyor. Onun da 16'lıktı. 4 bölü 16 yani 1 bölü 4'ün. İkisi de çeyrek çeyrek yiyor. Hazel de bunların toplamı kadar yiyecekmiş arkadaşlar. 1 bölü 4, 1 bölü 4 daha nedir? 2 bölü 4 yani 1 bölü 2'dir. Hazel o zaman bunun yarısını yiyecek. Şöyle isterseniz bölebilirsiniz. Şöyle 3, 5, 15 işaretleyebilirsiniz. Ya da direkt bunlar 30 tane, yarısı yine 15 diyebilirsiniz. İkinci soru arkadaşlar. Bu dairelerin içine, pardon, karelerin içine artı, eksi ve bölme işareti koyacakmışız arkadaşlar. Niye çıkalım? Eşit çıkacakmış hepsi. Ne yapalım? Çıkardım. Eksi 6 yemedi. Böleyim mi? Topluyorum. Eksi 4 2'yi topladım. Eksi 2. 4'ü eksi 2'ye böldüm. Eksi 2. Ve 2'den 4'ü çıkardım. Eksi 2. Bu şekilde direkt göremezseniz de arkadaşlar şıkları denersiniz. Bakın Edirne'de artı, bölü ve çıkarma var arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Sonuç aynı çıkarmak. Üçüncü soruya bakalım. Ne diyor? X ve Y tam sayılar olmak üzere x kare artı y kare toplamı 4'ün tam katı. Şimdi arkadaşlar ben önce bunlara tek tek verdim. İşte 1'e 3 verdim. Ne bileyim 3'e 5 verdim. Hiçbir şekilde 4'ün tam katı olmadı. Sonra biraz düşününce aslında x kare artı y karenin 4m gibi 4'ün katı olması ve tam sayı oldu. Hani 1'e kök 3 falan da veremiyorsunuz ya da başka bir şey de veremiyorsunuz arkadaşlar. Tam sayı vereceğiniz için. O zaman denedim arkadaşlar. Burada şu çıkıyor. Bunların ikisi de mecbur 2n ve 2k gibi çift sayılar olması gerekiyor. İstediğiniz sayıyı deneyin. Mesela 2 ile 4'ü denerseniz her zaman oluyor arkadaşlar. Sonrasında 2 ile 6'yı deneyin. 4 ile 6'yı deneyin. Tabii ben denemedim ama bir deneyelim birlikte. 16, 36, 52. Evet, her türlü arkadaşlar çift olmaları lazımmış. Yani üçüncü öncül x tek sayısı y tektir. Ya ikisi de tek asla olamıyor arkadaşlar. İkisi de mecbur çift oluyor. Bunu görmek burada önemli. 4'ün katı olması için. İki tane çift sayının toplamı tabii ki bir çift sayıdır. İki tane çift sayı çarparsam 2n ile 2k'yı çarptım bakın. Ne çıkıyor? 4 çarpı nk. Gördüğünüz gibi n ve k tam sayı olduğu için bu da 4'ün tam katı olduğu için 4'ün tam katı bir tam sayı çıkıyor arkadaşlar. Yani 1, 2 doğru. Üçüncüsü doğru değil arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Şurada 4'ün tam katı olması için bu kare ifadenin her zaman ikisinde çift olması gerekiyormuş. Gerekiyormuş diyorum çünkü ben de az önce çözünce fark ettim.
Evet. Bir sallandık. Ne diyor? Dördüncü soruda içinde bir k doğal sayısının yazılı olduğu n kenarlı bir çokgen sembolü k artı n pozitif tam bölen sayısı. Örneğin karenin içine 17 yazmışlar. 17 4 daha 21. Hemen 21'in pozitif bölenlerine bakalım. 1, 3, 7, 21. Yani 4 taneler. Onlar da onu söylemiş. Bize diyor ki sekizgenin içine a yazdım. Yani a artı 8'in pozitif bölen sayısı 3 çıkacak acılar diyor. Peki ne zaman arkadaşlar bunun pozitif bölen sayısı 3 çıkıyor? Onu bir düşünelim birlikte. Bir şeyin pozitif bölen sayısı nasıl 3 çıkar? Mesela 4'e bakalım. 4'ün pozitif bölen sayısı 1, 2, 4. 9'a bakalım. 1, 3, 9. Sizin de anlayacağınız üzere arkadaşlar demek ki x asal sayı olmak üzere a artı 8 x kare şeklinde olacak ki bunun pozitif bölen sayısını bir tane arttırıp çarpıyorduk ya. 3 çıkacak. Ve a bir rakam 1 versem 9. A1 olabiliyor. Sonrasında arkadaşlar 5'in karesi yapmak istesem 17 oluyor. 17 8 daha 25. Devam etmiyorum. Hatta 17 de olmuyor çünkü burada rakam yazıyormuş arkadaşlar. A kesinlikle bir farklı değer alıyor. O da zaten 1 oluyor. Başka türlü olmuyor. Neden olmuyormuş? Çünkü siz buraya 10, mesela 16 yapsanız A'ya 8 verdiğinizde oluyor. 16x kare ama x kare arkadaşlar olmuyor. 4'ün karesi çünkü bu. 2'nin 4. kuvveti oluyor bakın. Kaç tane pozitif böleni var? 5 tane. Bu x asal olmak zorunda. O yüzden 2'nin karesi, 3'ün karesi, 5'in karesi, 7'nin karesi şeklinde devam edip gidenlerin pozitif bölen sayısı 3 çıkıyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. Zaten deneyerek çözmüşsünüzdür çoğunuz. Bu üstteki ve alttakini de. Ben de sizin gibi çözdüm. Gelelim üslü sayı sorusuna. Diyor ki Marangoz Ferhat'ın elinde bir mavi bir yeşil olmak üzere iki farklı çubuk var. Mavi çubukta 5 üzeri y artı 3 yazıyor. Mavi renkli çubuğu 25 parça bölümünde parçalar bu kadar oluyor. Bölelim birlikte arkadaşlar. Şuraya yazalım. 5 üzeri y artı 3'ü 25 yazmayacağım. 5'in ikilisi yazacağım arkadaşlar. Çünkü 25 böyledir. Bu da 8x artı 1 ya. Bunu da şöyle yazacağım. 2 üzeri 3x artı 3. Hızlıca yapamayanlar için şurada kenarda tekrar yapalım. 2 üzeri 3 x artı 1 ne yapacağım? Üstün üstü olduğu için bunları çarptım. Tamam. Devam ediyorum arkadaşlar. Buradan elde ettiğimde tabanlar aynıysa üstü sayılarda bölme varsa çıkarma işlemi yaparım. 5 üzeri y artı 1 eşittir 2 üzeri 3x artı 3. Bu bir cepte. Birazdan bunu kullanacağız. Şimdi şuna bakıyorum. Yeşil olan şu 4 üzeri x artı 9. Bunu da şöyle yazabilir miyim değerli arkadaşlarım? 2'nin ikisinin x artı 9 olduğu için 2 üzeri 2x artı 18 bölü 16. 16 nasıl yazılır arkadaşlar? 2 üzeri 4. Sonrasında da 25 üzeri y artı 1. 25 de 5'in karesiydi. Bu da 5 üzeri 2y artı 2. Şimdi buradan bir benzerlik yakalamam lazım. Evet, yakaladık arkadaşlar. Şu beyaz kağıda döneyim. Burası çok küçük yer vermişler. Şu ifadeleri birlikte bir bakalım.
2 üzeri 18 artı 18, 2 üzeri 4 bölme işlemi yaptığım için ne olur? 2 üzeri 2x artı 14 eşittir 5 üzeri 2y artı 2. Diğeri de şöyle yazayım. 5 üzeri y artı 1, 2 üzeri 3x artı 3. Şimdi şu ikisine birlikte bir bakalım. Bu bunun nesi arkadaşlar? Karesi mi? O zaman ben şuraya kare, şuraya da kare yapıverirsem bu işin içinden çıkarım. Yani 2 üzeri 6x artı 6 eşittir 5 üzeri 2y artı 2. Şu an altlarını çizdiğim şeyler sağ taraflar birbirine eşitse sol taraflar da birbirine eşit. Demek ki şununla şu birbirine eşit çıkacak değerli arkadaşlar diyorum ve 4x 8, x de buradan 2 çıktı. X'i soruyorlardı zaten. Tamam. Yer olmadığı için böyle çözdüm. Üslü sayı sorusu. Bir tane ondalık soru arkadaşlar. Ne diyor? Mesafeler var arkadaşlar bu sporcuların. Büyükten küçüğe sıralamışlar. Duygu en büyük, Ersin Melih. Duygu nerede? B virgül C. Duygu bu. Büyüktür Ersin. Ersin B virgül B. Sonra arkadaşlar Melih, o da A virgül D. Dereceye giremeyen de Simge, o da A virgül C. Şimdi bunları bir birlikte düşünelim. İlk ikisine bakarsanız B'leri aynı. Demek ki ondalık farkıyla geçtiğine göre C B'den kesin büyük. Nereye yazayım? Şuraya yazayım. C B'den kesin büyük. Sonra şuraya bakın. AD ile AC'yi kıyaslıyorum. A'lar aynı. Demek ki D de C'den kesin büyük. D'yi de buraya oturttum. Sonra şununla şuna bakın arkadaşlar. Burada biri BC, biri AC. Mesela ikisinin de buraları aynı. Daha büyük olan ondalıkla belirlenecek demektir bu. Demek ki B de A'dan daha büyük. Yani A en küçük. Buradan da D, C, B, A yani A Aydın seçeneğini buldum. Tamam. Ne diyor bakalım? Üzerinde sıfırdan n'ye kadar olan sayıların yazılı olduğu bir cetvel. Her x tam sayısına sıfır olan uzaklığı kök x birimdir. Sıfırdan önceki boşlukta n'nin sağındaki boşluk eşittir. Yani tam orta nokta oluyor o zaman. İlkine bakalım. Bu cetvelin orta noktası 16'dır diyor. Arkadaşlar 16 ise nasıl yapacağız biz bunu? Kök 16. Kök 16 dışarı nasıl çıkar? 4. Şöyle kök koyuverdim direkt. 10 istiyorlar. Kök 32 nedir değerli arkadaşlarım? 4 kök 2. Bu bunun yarısı mı arkadaşlar? Hayır. 4 kök 2'nin yarısı 2 kök 2'dir. Bu yanlış. Buna geldim. Burası kök 10. Burası kök 40. Kök 40'ı birlikte dışarı çıkaralım. 2 kök 10'dur kendisi. 2 kök 10'u 2'ye bölerseniz gerçekten kök 10 çıkar mı? Evet, çıkar. Kök 18 dışarı çıkarıyorum 3 kök 2. Kök 72 6 kök 2 arkadaşlar. Buradan 6 kök 2'yi yine 2'ye bölersem 3 kök 2 elde ederim. Yani tam ortası buymuş. Bu 72'yi falan nasıl çıkaracağız hocam diye zorlandığınız varsa taktik şu. Küçükken öğrendiğimiz 8. sınıfta 72'yi 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2, 9, 2, 2 yaptım, 3 yapacaktım. 3, 3, 1. Nasıldı? Şu 3'lerden 2 tanesi 3, 2'lerden 2 tanesi 2 ve kök 2, 6 kök 2. Bu şekilde çıkarıyorduk.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz deneme öğrencisiyiz sonuçta ve bu çözümler başka yerlerde de oluyor tabii ki. Şimdi bunu işte x eksi y bu bundan büyük bu bundan küçük diye değer verip çıkarırsanız tabii ki matematiksel bir çözüm yapmış olursunuz. Ama ben bazı denemelerde arkadaşlar size yeni taktik öğretmek için sayı verme metodunu kullanıyorum genelde. Bakın x ve y mutlak değerce birbirine eşit ama bir tanesi sıfırın sağında bir tanesi solunda. Salla kardeşim kafandan, de ki buna kardeşim sen 3'sün sen de eksi 3'sün dedim. Tamam. Şimdi geldim buraya koydum. 3 eksi 3 sen 6'sın. Sonrasında geldim buraya. Burası da ne olsun? 3 müydü bu? 3 eksi z mutlak değerce 6 çıkmasını istiyorum. İki ihtimal var. Burada ya z buradadır ki 6 birim gideceksem burası 9'dur. 6 birim gidersem burası olur. Yani y ile z aynı olur. Ama y eksi z 0 çıkıyor. Demek ki y ile z birbirine eşit değil sağlaması açısından. O zaman gördüğünüz gibi sayı doğrusunu oturttum bunları. Z'si 9, y'si de eksi 3. Bölersem de cevap eksi 3. Yok ben sayı vermek istemiyorum, matematik olarak çözeceğim diyorsan x eksi y bakarsın büyükten küçüğe çıkardığın için bu aynı çıkar. Sonra arkadaşlar şuraya bakarsınız hangisinin büyük olduğunu bilmiyorum. Şöyle yazarsın. Sonrasında devam ediyorum. Bu arkadaşın bu arkadaştan farklı olması için zaten y ile z'nin bakın şu ikisini yan yana yazdığınızı düşünün. Bunların birbirinden farklı olması için z ile y birbirinden farklı olması lazım. O yüzden z daha büyük. Yani x eksi y eşittir. Bu negatif çıkmış oldu. Eksi x artı z. Bunu karşıya attım. 2x eksi y eşittir z. Evet, zaten burada bunu vermiş bakın. Şunu açalım birlikte. X eşittir eksi y. Neden? Çünkü y dışarı negatif çıkacak. Kendisi negatif. X gördüğüm yere eksi y yazarsam eksi 3y eşittir z. Buradan z gördüğüm yere eksi 3y yazarım. Eksi 3y bölü y'den yine eksi 3'ü bulurum. Ama sayı verdim geçtim. Tamam. Gerçi diğerini de çözmüş oldum şimdi mantıklı. Kendi kendimi lafa tuttum. Dokuzuncu soru. Aşağıda 3 farklı basamağın üzerinde duran Elif, Onur, Sude verilmiş. Basamaklar arasında yükseklikler birbirine eşitse her zaman doğru hangisidir? Birinci öncüle bakıyorum. Elif'in boyu Onur'un boyundan kısadır. Bakayım. Tamam, şu an Elif aşağıda duruyor ama Elif'le Onur aynı yerde durmuyor ki. Yani belki şu aradaki fark 5, şu aradaki fark 2. Belki Elif daha yukarıda. Bunu bilemezsiniz. Elif'le Onur kıyaslayamazsınız. Sude'nin boyu Onur'un boyundan uzundur. Evet, uzundur. Neden? Şu an bunların boyları eşit ama Sude zaten aşağıda duruyor. Yani demek ki Sude'yi biraz ileri ittirsem zaten Onur'dan uzun olacak. Sude Elif'in boyundan uzundur. Evet. Sude Elif'ten daha alt basamağa inmesine rağmen Elif'ten daha uzun. Aynı yere gelseler hayli hayli büyük olacak diye düşünüp zaten 2 ve 3'ü işaretlerim arkadaşlar. Bu mantık sorusuymuş herhalde. Böyle deyip bir de yanlış yapıyormuşum. Bir kontrol edeyim mi?
Böyle ya bir şey yapmayacağım. Tamam. Geldik bu videonun son sorusuna. Aritmetik işlemlerin yer aldığı bir seri var. İşte artı 3 falan filan. Ben direkt şöyle başladım. Değerli arkadaşlarım. Bir buradan başladım. Bir sayı var. 2'ye bölmüşler, 8 çıkmış. O zaman burası 16. 8 3 ile çarptım. 24. 24 7 ile topladım. 31. 31'den M çıktı. Eşittir 16. M de buradan tabii ki 15'tir. İlk 10 soruyu bu şekilde hallettik. 11. soruyla devam edelim. Kendinize çok iyi bakın.